Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'tan korkanlara gelince, onlar gölgeliklerde, pınarların başlarında, canlarının çektiği meyvelikler arasında olacaklardır. Kendilerine, yaptıklarınıza karşılık cennet nimetlerinden afiyetle yiyin ve için denilecektir. İşte biz iyilik yapanları böyle ödüllendiririz. O gün yalan sayanların vay haline. Ey inkar edenler! Dünyadayken yiyin, biraz faydalanın. Çünkü siz suçlularsınız. O gün yalanlayanların vay haline. Onlara rükû edin denildiğinde rükûya varmazlar. O gün yalan sayanların vay haline. Artık onlar bundan sonra hangi söze inanacaklar?